Herkese merhaba. Ahmet Selim Şimşek ben. Tek yavru var burada bizim site bahçesinde. Tabii ki bu daha önce de yeni doğmuşken de paylaşmıştım bu yavruyu. Onunla ilgili bir video yaptım ve ondan sonra 2-3 haftalıkken bir video yaptım. Şu anda 6 haftalığını geldi ve çok tatlı oldu. Ve annesi de tabii ki çok güzel bir anne. Çok sevimli ve insanlara çok bağlı olan bir anne. Şimdi buraya hem bir mama vereceğim hem de size şu güzel yavru göstereceğim. Hem annesini, çünkü hala buralarda saklıyor yavrusunu ve şu anda yavrusu tabii ki annesinden alınmıyor daha, kendisi daha yemiyor, daha süt emiyor. Bir yavru 10-12 haftadan önce ben hiçbir zaman için bir anneden ayrılmıyorum. Çünkü çok erken ayrılırsa ister istemez bağış gücü çok zayıf kalır bir kedinin ve tabii ki farklı hastalıklara da yol açabilir. Ondan dolayı size şimdi bu yavru göstereceğim. Hem de çok güzel bir hareketleri de inşallah biraz oynar, zıplar. Onlar da tabii ki göstermek istiyorum ben size. Gidelim yavaş yavaş. Çünkü bizim yavrumuz burada. Annesi çıktı çünkü şu anda. Bakın geldi. Sesim duydu. Beni tanıyor annesi. Güzel annem. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? İyi misin sen ha? İyi misin? İyi misin sen ha? İyi misin? İyi misin? Hadi gel bakayım. Çok güzel olan yavrusu da orada. Bize doğru bakıyor şu anda. Size şöyle göstereyim yavruyu. Bakın orada şu anda bize bakıyor. Çok güzel, tatlı olan yavrumuz yatıyor. Yani bu yavru şu anda 6 haftalık arkadaşlar. Bakın gözleri açtı. Sağlıklı, çok cana yakın bakışları. Güzel bir sıcak gününden Antalya Manavgat Side'de orada gölgede yatıyor şu anda yavru. Annesi şu anda burada. Mama kabı da burada. Suda bırakıyoruz oraya. Ve şimdi anneyi besleyeceğiz. Yavru da bir daha göstereyim. Biraz canlandı şu anda. Biraz canlandı. Çıkacak şimdi dışarıya. Ve bol bol oynayacak yani şimdi bak. Bize doğru bakıyor. Şimdi önceki videolarda bir kedim size gösterdim. İsmi Anton olan bir kedi. O da buraya illa peşime gelecek bir şey varmış gibi. Ve anne tabii ki buna müsaade etmiyor. Ve benim kedi Anton'u kovaladı.
Anton sen git eve, ben geliyorum birazdan. Tamam sen git. Anne seni dövmezsin şimdi. Gerek yok. Tamam bir yere gitmiyorum. Geliyorum birazdan. Tamam. Gider misin lütfen? Evet, bizim Anton bana çok bağlı çünkü. Yani kedi beni çok sever. Şimdi annemiz besleyelim. Gel gel. Evet, bütün gün güneş yoktu. Bir anda güneş çıktı şu anda. Ay bakayım hala. Heh. Evet. Bizim anne bir tek mama değil de sevilmeyi de çok seviyor. Yani illahi beni sevin diyor. İllahi beni sevin diyor. Öyle de her zaman kafasını okşaladık zaman çok seviyor. Bir de taze su dolduralım anneye. Şimdi tabii ki şimdi millet de hep merak ediyor. Daha önce bu yavru annesi olmadığı zaman da öyle tabii ki birkaç resim falan çektim ve öyle kısa videolar çektim. İnsanlar hep merak ediyor. Ya bunu yalnız bırakmayın orada, onu bırakmayın. Bunlar toplam önceki videoda da gördüğünüz 3 kardeşti. Maalesef 2 tanesi kaybettik ve annesi toplam bunlar 6 yere taşıdı. Bir depodan dışarıya taşıdı, depodan geri getirdi, dışarıdan depoya geri getirdi, sonra o köşeye taşıdı, sonra oraya taşıdı, şimdi buraya getirdi. Ve bunu şimdi alsam, annesi de götürsem dahi gördüğünüz bir kedim yaklaştı şimdi az önce. Anne direkt dövmeye gitti, yani direkt onu dövdü. Bu yavru kediye gerçekten alıştım. Anne dediğim gibi sevilme hastası. İnsanları da çok seviyor aynı zamanda. Ve 24 saat sevsek bu anne doymuyor. İllahi beni sevin diyor. Şimdi daha saat 4'e geliyor. Kedilerin aktifleşeceği saat belli. Gün batımına yakın. Bu da yani aşağı yukarı saat 5, 5.30 gibi canlanıyor. Tabii ki yavru şu anda meraklı meraklı bakıyor oradan. Gel pis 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 pis. Gel, gelir misin buraya? Yavru da tabii ki şu anda orada meraklı bakıyor. Ama gölgede kalmayı tercih ediyor. Anne de sevilmeyi tercih ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anne de sevilmeyi tercih ediyor. Yani bizim yavrumuz şu anda orada kendini temizliyor. Orada arkadaşlar görüyorsunuz. Orada bakıyor oradan ve kendini temizliyor. Beni kendi halimde bırakın demek istiyor şu anda. Başka bir zaman size biraz daha geç geleceğim ve oynarken bunu bir dahaki sefer getiririz kısmet olursa.
Haftaya bununla ilgili ne kadar büyümüş, ne kadar canlanmış bir video daha yapacağız size çünkü. Şu anda oturmuş orada ve bize bakıyor. Şu anda 6 haftalık arkadaşlar. Yani bunu aşağı yukarı 4 hafta sonra, bir ay sonra annesinden artık 10 haftalık olduğu zaman alacağız buradan, evimize götüreceğiz. Annesi de tabii ki götüreceğiz. Annesi de o zaman şimdi gibi yani yavrumu koruyacağım diye o kadar agresif kalmaz. Her şeyi zamanı bırakacağız. Anne de biraz tecrübesiz bir anne. İlk yavruları bunlar. Çünkü 3 yavruydu bunlar. Bugün bir tane kedi eğer 3 tane, 2 ve 3 tane yavru yaparsa her zaman ilk yavruları anlamına geliyor. Yani bu da 3 yavru olduklarına göre bunun da ilk yavrularıydı. Bizim güzel annenin sevilmeyi dediğim gibi çok seviyor. Yani 24 saat sevsek dediğim gibi az önce <laughs> hiç de yeter artık demez yani bu güzel anne. Senin yavrun çok tatlı maşallah. Senin yavrun çok tatlı. Tamam. <laughs> Şu anda yavru da orada meraklı meraklı bakıyor bu tarafa. Anneye de bir ödül verelim. Bunları da çok seviyor çünkü. Gel hadi. Bizim annemiz bu ödül mamaları çok seviyor. Evet, annemize ödül mamaları verdik. Yavrumuz da gördüğünüz arkadaşlar 6 haftalık oldu. Anneye taze su tabii ki her zaman dolduruyoruz. Her geldiğimde su dolduruyorum. Yanımda çantada her zaman su var. Ama ileride de bir çeşme var direkt dibimizde. Orada da tabii ki hep su dolduruyoruz. Mama hep bulunuyor önünde. Şu anda yavru da çıktı yukarıya. Yani şu anda meraklı yavru keşife çıktı. Sabahtan beri göstermeye çalıştığımız olan yavru sonunda merak etti ve dışarıya çıktı. Yani şu anda yakından görüyorsunuz. 6 haftalık bu yavru. Annesi burada. Çok cana yakın olan annesi de burada. Hem annesi hem kendisi çok cana yakın. Anne, oğul yan yana. Dediğim gibi anne, yavru. Gel bakayım yavru biraz ürkek yalnız. Geçen bana kükredi burada. Bakın şu anda elliyorum. Kaçıyor. <laughs> Hemen geri kaçtı.
İyi arkadaşlar, bugün de size yavruyu 6 haftalık halini göstermiş oluyoruz. Haftaya bir daha göstereceğiz. Ondan sonraki bir hafta göstereceğiz. Besledik, sevdik. Ben daha fazla seveceğim bunları burada zaten. Bitmedi daha bugünlük işim bunlarla. Daha doya doya bunları seveceğim bugün. Ondan sonra zaten kedilerim de ileride bekliyorlar. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.